Merhaba, Birim İç Değerlendirme Eğitimi program dizimizin sonuncusunda sizlerleyiz. Bu programda Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun, kısaca YÖKAK'ın değerlendirme başlıklarından dördüncüsü olan toplumsal katkı üzerinde duracağız.
Hatırlarsanız bir önceki programda araştırma ve geliştirme başlığı altında yer alan ölçütler ve alt ölçütleri üzerinde durmuştuk. Araştırma yetkinlikleri ve gelişimi alt ölçütüne ilişkin örnek bir değerlendirme yapmıştık. Bu programda da benzer bir yaklaşım sergileyerek toplumsal katkı başlığı altında yer alan ölçütleri ele alacağız.
Ama öncesinde toplumsal katkı nedir sorusunu yanıtlayalım. Toplumsal katkı, toplumun ihtiyaçlarını karşılamaya ve yaşam kalitesini geliştirmeye yönelik girişimlerdir. Yükseköğretim kurumları bağlamında da yerelden başlayarak bölgesel, ulusal ve uluslararası düzeylerde toplumun ihtiyaçlarını karşılamaya ve yaşam kalitesini geliştirmeye yönelik her türlü girişim toplumsal katkı olarak değerlendirilir. YÖKAK değerlendirme başlıkları altında yer alan toplumsal katkı başlığı altında iki ölçüt yer alır.
Bunlar, toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve toplumsal katkı kaynakları ile toplumsal katkı performansıdır. Öncelikle toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve toplumsal katkı kaynakları ölçütünü ele alalım.
Kurum, toplumsal katkı süreçlerini tanımlarken toplumsal katkı politikaları doğrultusunda ve stratejik plan, hedef ve stratejileriyle uyumlu şekilde hareket etmelidir. Bu bağlamda kurumsal bir yönetim ve organizasyon yapısı oluşturulması önemlidir. Bu yapılanmalar yerel, bölgesel ve ulusal kalkınma hedefleriyle uyumlu bir şekilde PUKÖ döngüsü çerçevesinde gerçekleştirilmelidir.
Bu bağlamda toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve toplumsal katkı kaynakları ölçütünün alt ölçütleri, toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve kaynaklar şeklindedir. Toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi, sistematik ve sürdürülebilir bir yapı oluşturmayı gerektirir. Bu yapının oluşturulmasında kurumun toplumsal katkı politikası ve kurumun özellikleri dikkate alınır. Hiyerarşik bağlantıların iyi tanımlı ve birbiriyle ilişkili olarak etkin olması beklenir. Kaynaklar alt ölçütü ise kurumun toplumsal katkı faaliyetlerini sürdürebilmesi açısından önemlidir. Bu anlamda toplumsal katkı faaliyetine uygun nitelik ve nicelikte fiziki, teknik ve mali kaynaklara sahip olmak gerekir. Ancak sadece kaynaklara sahip olmak yeterli değildir. Bu kaynakların etkin şekilde kullanımı da gereklidir. Gelin şimdi toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi alt ölçütü değerlendirmesinin nasıl yapılacağını bir örnek değerlendirme üzerinde görelim.
Bir akademik birim tarafından hazırlanan 2021 yılı birim iç değerlendirme raporunda ilgili alt ölçüt için olgunluk düzeyi 4 olarak belirlenmiştir. Kurumda toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve organizasyonel yapısının işlerliği ile ilişkili sonuçlar izlenmekte ve önlemler alınmaktadır. Toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi alt ölçütünde bu olgunluk düzeyinin belirlenmesinde kullanılan kanıtlar, toplumsal katkı görevlendirme yazısı, performans programı alt program, performans gösterge gerçekleşme verileri, 2021 yılı 3. çeyreğine ilişkin performans programı alt program performans göstergeleri, süreç iyileştirme ve önleme faaliyetleri eylem planı şeklindedir.
Kanıtlardan hareketle YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarının nasıl kullanıldığını adım adım irdeleyelim.
Sunulan kanıtlar, birimde toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve organizasyonel yapısına ilişkin bir planlama bulunduğunu gösterdiği için birinci basamak geçilir. Bu durum, ikinci basamak gereklerinin sağlandığının da kanıtıdır. Böylece ikinci basamakta geçilir. Üçüncü basamak, toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve organizasyonel yapısının kurumsal tercihler yönünde uygulanmasını gerektirir. Birimde toplumsal katkıda bulunan derslerin, öğretim elemanlarının ve ilgili personelin görevlendirilmiş olması bu olgunluk düzeyinin kanıtını oluşturur. Dördüncü basamak ise toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve organizasyonel yapısının işlerliği ile ilişkili sonuçların izlenmesini ve önlemlerin alınmasını gerektirir. Sunulan kanıtlardan performans programı, alt program performans gösterge gerçekleşme verileri ile göstergeleri bu basamağa ilişkindir. Bu bağlamda dördüncü olgunluk düzeyine ilişkin kanıtlar sağlanmıştır. Birimde örnek gösterilebilir uygulamalar bulunmaktadır. Ancak bu uygulamaların içselleştirildiğine, sistematik ve sürdürülebilir hale getirildiğine ilişkin kanıt sunulamadığı için bir üst olgunluk düzeyi olan 5. basamak gerekleri sağlanamamıştır.
Toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve toplumsal katkı kaynakları ölçütünü böylece incelemeyi tamamladık.
Şimdi de toplumsal katkı performansı ölçütünü ele alalım.
Toplumsal katkı performansı ölçütü, kurumun toplumsal katkı hedefleri doğrultusunda yürüttüğü faaliyetleri periyodik olarak izlemesi ve iyileştirmesi üzerinde durur. Kurumun kalite güvence sisteminin bir parçası olarak toplumsal katkı sürecinin değerlendirmesini yapması beklenir. Bu bağlamda üzerinde durulması gereken tek bir alt ölçüt vardır.
Bu alt ölçüt, toplumsal katkı performansının izlenmesi ve değerlendirilmesidir.
Toplumsal katkı hedeflerinin izlenmesinde söz konusu hedeflere yönelik yerleşik, sürekli mekanizmaların ve süreçlerin varlığına, iyileştirme adına atılan adımlara yönelik kanıtlara bakılır. Bu nedenle toplumsal katkı performansını izlemeye ilişkin, toplumsal katkı performansını izlemede tanımlı süreçlere, hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığını değerlendiren mekanizmalara, paydaş geri bildirimlerine, performansın izlendiğini ve iyileştirildiğini gösteren kanıtlara ihtiyaç duyulur. Toplumsal katkı süreçlerinin değerlendirilmesi daha çok bir süreç değerlendirmedir. Bu değerlendirmede sunulan kanıtlar doğrultusunda YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarı kullanılır.
Birinci basamak, toplumsal katkı performansını izlemeye ve değerlendirmeye yönelik mekanizmaları gerektirir. İkinci basamak, toplumsal katkı performansını izlemeye ve değerlendirmeye yönelik ilke, kural ve göstergeler bulunmasını gerekli kılar. Üçüncü basamak, kurumun genelinde toplumsal katkı performansını izlemeye ve değerlendirmeye yönelik mekanizmalar kullanılmasına yöneliktir. Dördüncü basamak, toplumsal katkı performansının izlenmesine ve ilgili paydaşlarla değerlendirilerek iyileştirilmesini ister. Son basamak olan beşinci basamakta ise içselleştirilmiş, sistematik, sürdürülebilir ve örnek gösterilebilir uygulamalar bulunması beklenir.
Bu puanlama sistemi toplumsal katkı performansı konusunda kurumun, birimin olgunluk düzeyinin belirlenmesinde kullanılır. Esas olan olgunluk düzeyinde belirtilen ifadenin kanıtlarla sağlanmış olmasıdır. Ne gibi kanıtlar sağlanması gerektiğine yönelik örnek kanıt listeleri olsa da ilgili basamağın gereklerinden hareketle ne gibi kanıtların sunulabileceği belirlenebilir. Evet, YÖKAK değerlendirme başlıklarından sonuncusu olan toplumsal katkı başlığını da tamamladık. Böylece bütün YÖKAK değerlendirme başlıklarına genel bir bakış sağladık. Kaliteye yönelik bakış açımızı genişletmeye devam edeceğimiz başka programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın.